Güzel anam. Bak Zehra perişan. Zavallı Damla'ya böbrek nakli gerekebilir.
Bu gidişle de sana akıl nakli lazım olacak oğlum. Sus! Bak Sevtap'a.
Böyle nasıl?
Ne böbrek derdi var ne çocuk derdi var. Kız olan kız. Ben torun isterim torun. Ben Zafer'imin mahallenin kırığına gitti dedirtmem.
Ne alakası var ya?
Kızım hasta.
Kızın mı?
Ne?
Değil yani yeğenim de.
Ne?
Kız çocuğu o hasta. Böbreği ben vereceğim Damla'ya.
Böbrek ne demek?
Ee, böbrek demek arabamızın lastiği patladı. Ne yaparız?
Adli sigortalar. Anne bizim arabamız yok ki.
Mesela diyorum.
Lastiğini değiştirelim.
Doktor amcalar senin böbreğini değiştirecek.
Damla'nın böbreği mi patladı? Adli sigortalar.
Ben artık onların teyzeleri değilim. Anneleriyim.
He?
Ben anlatacağım her şeyi.
Ah be Zehra, ah be Zehra.
Topu topu bir evimiz var. Onu da dul kadına yedirtmeyeceğim. Defol evimden. Allah Allah.
Teyzanne yeni bölümüyle pazar akşamı Star'da.
Sapasağlam çıkman için üç tane güzel nedenin var biliyorsun. Burada seni delikanlı gibi bekleyen bir yürek var. Unutma, değil mi?